Sibel nerede? Sibel! Kızım! Sibel!
Anne. Anne.
Ay kızım. Tamam. Tamam kızım, tamam. Tamam ben geldim, tamam buradayım. Ağlama gözünü seveyim, kurban olurum yavrum, ağlama ya. Ah benim talihsiz kızım. Of ya, daha ilk günden bu yapılır mıydı benim kızıma ya?
Anne ne diyorsun Allah aşkına ya? Benim kendimi düşündüğüm falan yok. Yiğit'e üzülüyorum ben. Ya onu bırakmazlarsa?
Yavrum yani ne suç işledi Allah bilir. Eğer bir suç işlediyse de elbet çekecek cezasını değil mi yani? Öyle gangster edalarıyla havalı havalı dolaşmayı biliyor. Ay kim bilir ne suçlara bulaştı. Sibel vallahi sen de kendini her şeye hazırla.
Anne ne diyorsun sen ya? Hayır Allah aşkına ne diyorsun? Moral vereceğine yaptığın şeye bakar mısın yani?
Ama yavrum yani baksana görünen köy kılavuz istemez. Şu eve bir bak ya. Hey maşallah. Ne zaman ne ara buldu bu çocuk bu kadar parayı? Bu değirmenin suyu nereden geliyor acaba? Sen bunları hiç sordun mu kendine ha?
Anne. Sus. Allah aşkına sus. Hırsımı senden almayayım.
Ay iyi vallahi. Yine kabahatli Neriman oldu.
Gençler, Hakkı abinin selamı var. Halledeceğiz dedi. Var mı bir isteğiniz?
Eyvallah.
İyi. İyi tamam, görüşürüz.
Abi nasıl halledecek ya? Ya Emir kafasına koymuş bir kere ipimizi çekmeden abi.
Başlatma Emir'e. Bak Ender, sakin olacaksın. Kendini toparla. Emir'in istediği bu. Aklınca gözdağı veriyor.
Ama görecek.
Sibel. Tamam canım, tamam. Tamam ağlama, hadi geç. Geç otur.
Ne olacak şimdi Derya? Ne olacak Yiğit'e?
Bilmiyorum. Ben artık hiç bilmiyorum Sibel. Tamam. Bak gözünü seveyim, üzülme. Tamam. Bebeğini düşün.
Benim bir şey düşünecek halim mi var ya? E bir haber falan bir şey yok mu? Ne bileyim Emir'i arasana.
Konuştum Emir'le. Savcıyım ben, işimi yapıyorum deyip kestirip attı.
Ne hırs ya. Kardeşini düğününde tutuklattı resmen. Yok. Ben duramayacağım.
Aa, nereye Sibel, saçmalama.
Sence bizim başımıza bir şey gelse Yiğit böyle kös kös oturur mu?
Tamam oturmazdı ama biz ne yapabiliriz ki? Bizlik bir şey değil. İş adalete intikal etti. Devlet dairesinde geçen bir aile meselesi artık bu.
İyi. Ben de ailedenim işte. Karısıyım ben Yiğit'in.
Sibel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.